Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte köy binası 15 ve köy binası 14 hesaplarımızda çok güzel yükseltmeler gerçekleştireceğiz. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Köy binası 15 hesabımızla başlayacak olursak belediye binasına giriyoruz. Büyülü öğeler kısmında bir tane kitabımız, bir tane kahraman kitabımız, bir tane de altın rünümüz bulunmaktadır. Depolarımız gayet güzel bir şekilde dolu. Altınımız en azından maksimum seviyede. İksir de yeteri kadar var. Hepsinin ayarlamasını yaptım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir başlangıç yapmak istiyorum. İlk etapta bir altını tamamlayalım. Altını nasıl tamamlayacağız? Köyümüzdeki en yüksek şu an isteyen şeyler ağır savunmalar. X yayları ve cehennem kuleleri karşımıza çıkıyor. Bu doğrultuda şu an cehennem kulelerini basamıyoruz. Çünkü cehennem kulelerinin bir tanesi 21 milyon altın istiyor arkadaşlar. Depolar daha tamamlanmadı. O yüzden cehennem kulesi yükseltemiyoruz. Cehennem kulesinden sonraki en önemli şey de bildiğiniz üzere X yayları. Baktığınızda bakın kaya saçarlara da gücümüz yetmiyor. Bu doğrultuda X yayı yükseltmesi gerçekleştireceğiz. İlk X yayımızla başlayalım. Şurada hemen 9. seviye X yayımız var. 20 milyon altını bastım. Hemen kitapla tamamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Belediye binasına gelelim. Altınımız sıfırlandığına göre bir adet rün kullanalım arkadaşlar. Rünümüzü de tekrardan fullemiş olduk. Şimdiki etapta inşaatçılarımız en yakın 2 gün 11 saat sonra boşa çıkıyor. Yani benim depoyu tekrar doldurmam için yeterli bir süre. O yüzden inşaatçımı yükselteceğim. Ama öncelikle bir yükseltme yapalım. Laboratuvarı kullanamayacağımıza göre hemen kahramanlarımıza odaklanabiliriz. 247 bin kare iksir var. Bununla bir kahraman yükseltmesi gerçekleştireceğim. Bir de iksirimiz var. Bununla da bir kahraman yükseltmesi gerçekleştireceğim. İlk olarak koruyucuyla başlayalım isterseniz. 14 milyon 500 bin iksir veriyorum ve koruyucumu yükseltip hemen kitapla bitiriyorum. Koruyucumuz artık 56. seviye. Şimdi tüccara giriyorum. Tüccardan da 500 yeşil taş karşılığında bir kahraman kitabı aldım arkadaşlar. Bununla da bir kahraman yükseltmesi gerçekleştirelim. Kraliçe mi, kraliyet mi, barbar kral mı? Bunlara baktığımızda açıkçası ben biraz daha kraliyete önem veriyorum. O yüzden bir kraliyet şampiyonu yükseltmesi gerçekleştireceğim. Hemen bastım ve kitabımla da tamamlama işlemini gerçekleştirdim. Tüccarda 925 taş karşılığında bir inşaat kitabı var. Bunu almak istiyorum. O yüzden elimdekilerden birazcık satma işlemi gerçekleştireceğim. Kaynak iksirleri zaten çok işime yarayan şeyler değil arkadaşlar. O yüzden bunların satma işlemini gerçekleştiriyorum. 925 yeşil taşa kadar getireceğimize inanıyorum. Zaten bunlar baksanıza 80 yeşil taş geldi bile. Hemen geldiğimizde saat kulesi hızlandırmalarını da satabiliriz. Bunların da satma işlemini gerçekleştiriyorum. Buradan da toplamda 50 yeşil taş geldi. Baktığınızda 130 yeşil taşı tamamladık. Evet, iki tane daha basmam gerekiyor. Bu doğrultuda güç iksirinden faydalanacağım. Bir tane satıyorum. Yetmedi. Şimdi bir tane daha satıyorum. Evet, tüccarımıza girelim. Tüccarın alt bölümüne doğru ilerlediğimizde burada gördüğünüz gibi bir inşaat kitabı söz konusu. Bunun da alımını 925 yeşil taş karşılığında gerçekleştirdim.
Bir tane inşaatçımız boşta gördüğünüz gibi hemen bir X'e yükseltmesi daha gerçekleştiriyorum. 20 milyon altını verdim ve bunun da tamamlamasını sağladım. Altınımız artık sıfırlanmış durumda. Tabii ben saldırı yaptıktan sonra tekrar inşaatçımı doldurmam gerekecek. Evet, bir de demirciye girelim arkadaşlar. Şöyle demirciye girdiğimizde burada da gördüğünüz gibi birazcık cevherimiz mevcut. Bunların da kullanımını gerçekleştirelim. Bu hesabımda dev eldivene henüz seviye vermemiştim. O yüzden birazcık dev eldivene seviye vermek istiyorum. Yükseltebildiğim kadar yükselteceğim. 4. seviyeye getirdik. Şöyle 5 yapalım. 6 yapalım arkadaşlar. 7 yapalım. 8 yapalım. Bu arada dev eldivenle birlikte bu can çalma gayet iş yapıyor. Vampir bıyığı. Bu ikisini Barbar Kral'da kullanabilirsiniz. Şu an 8'e 8 oldular. Bir tane daha dev eldiven yükseltebiliyor muyuz? Yok, yetmiyormuş. Vampir bıyığı da aynı şekilde yetmiyor. Cevherimiz bayağı düştü. Evet, burada şifacı kuklası var. Dilerseniz şifacı kuklasına da birazcık seviye vermiş olalım. Hazır videodayken 4. seviyeye kadar yükseltebildik. 5. seviye mermimiz yetmiyor. Buradaki yükseltmelerimizi gerçekleştirdik. Köy binası 14'e geçebiliriz. Buradaki büyülü öğelerimiz daha iyi arkadaşlar. Hemen göstermek istiyorum. Köy binası 14 hesabımızda bayağı büyülü öğemiz var. Ama laboratuvar kısmını burada da değerlendiremeyeceğiz. Çünkü laboratuvarın içerisinde bir yükseltme var. O yüzden yararlanamayacağız. Elimizden geldiğince diğerlerini kullanacağız ama merak etmeyiniz. Şimdi başlangıç aşamasında şöyle başlamak istiyorum. Kartal topu, belediye binası, kaya saçarlar. Önemli şeyleri zaten maxlamıştım. Kalan cehennem kuleleri ve X yayları var. Hemen X yayına baktığımızda 14 milyonluk bir yükseltmesi mevcut ve 13 gün istiyor. Cehennem Kulesi'ne gelecek olursak 12 milyon 600 bin istiyor. 13 günlük bir yükseltmesi var. O yüzden fazla olana çekiç vuracağım. X yayına bir çekiç vurarak başlamak istedim. X yayını da köy binası 14'ün max seviyesine ulaştırdık. Şimdiki etapta Cehennem Kulesi'nin yükseltmesini gerçekleştiriyorum ve bir adet kitabımı vuruyorum arkadaşlar. Artık Cehennem Kulesi de maksimum seviyeye geldi. Evet, elimdeki altını harcamam gerekiyor. Bu doğrultuda hemen iki tane duvar basmak istiyorum. Şöyle birinci duvarımı bastım. Daha sonrasında yan taraftan bir duvar daha yükselttim ve buradaki harcamamı da yaptım. Elimde biraz da ganimet kaldı. Hemen Klan Kalesi'ndeki ganimeti de çekiyorum. Buradan bir adet daha duvar yükseltiyorum. Daha sonrasında da belediye binasına gelip buradaki altın rününü kullanmaktan kaçınmıyorum. Evet, bir tane inşaatçımız olduğu için ve 6. inşaatçımız da maalesef burada henüz almadığım için sıkıştık birazcık ama halledeceğiz. Evet, kahraman kitabımız var, kara iksirimiz var. Bu doğrultuda bir tane kahraman yükseltmesi gerçekleştirebiliriz. Hemen kahramanımıza gelecek olursak kraliçe yükseltmesi gerçekleştireceğim. Çünkü burada kraliyet şampiyonunun 11. seviye olduğunu belirtmek isterim. Yani burada bir kitap yükseltmesi kullanmak istemiyorum. 5 günlük bakın kraliyet şampiyonu var. Kraliçeye baktığınızda 6 gün. Bir günlük karım oluyor. O yüzden kraliçeden yana kullanacağım. Kraliçemizi hemen basıyorum ve daha sonrasında da kitapla bitiriyorum. Şimdi Şimdiki etapta bir tüccara geçelim. Tüccardan da 500 yeşil taş karşılığında bir kahraman kitabı alacağım. Gördüğünüz üzere kitabı aldık. Şimdi tekrardan gelecek olursak kara iksirimiz maalesef bitti gördüğünüz üzere. Koruyucu yükseltmesi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Koruyucuyu bastım, hemen kitapla bitirdim ve 51. seviyeye ulaştırdım. Geriye kalan dop dolu bir altınımız var. Kalan iksiri de değerlendirmek istiyorum. Şöyle geldiğimizde 2 adet duvar yükseltmesi gerçekleştireceğim. Birini 3 milyondan bastım. Bir tanesini 5 milyondan basıyorum ki tüm iksir tamamlansın. Çünkü buradaki iksir ürününü kullanacağım. İksir ürünü de kullandığım vakit tekrardan bir dolum sağladık. Evet, laboratuvar boşa çıktığında bir yükseltme gerçekleştireceğim ama şu an elimdeki iksirle duvar basmak istemiyorum komple olarak. Bir tane duvar yükseltirsek en azından belli bir süre bizi idare edecektir. Zaten bir gün 9 saat sonra inşaatçımız boşa çıkıyor. Ondan sonra ben hemen yükseltme yaparım. Evet, iksirimizde bir tane daha duvar yükseltelim. Çünkü ben saldırı yapacağım zaten altın doldurmak için. Gelen iksirler boşa gitmesin istiyorum. Altınımızı da değerlendirecek olursak hemen şuradaki X'yi veya cehennem kulesi, hadi cehennemden yana kullanalım. Buradaki cehennemi de yükselttik mi bizim buradaki işlemler tamam. Büyülü öğelerimize gelecek olursak bir savaş kitabı ve büyü çekici var. Bunları zaten laboratuvarda değerlendiremiyoruz dedik. Hemen demirciye gelelim. Burada da keza henüz dev eldivene seviye vermedim. Buna birazcık seviye vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca basabildiğimiz kadar basalım. Evet, an itibariyle 5. seviyeye getirdik. Bir tane daha basalım. 6 olsun ve 7 olsun. 7 yeterli şimdilik, bir dursun. Şimdi de vampir bıyığına giriyorum. Vampir bıyığına da şöyle birazcık seviye vereyim. En azından dev eldivenle birlikte vampir bıyığını kullanmak istersem onun da birazcık seviyesi olmuş olsun dedim ama bunu da anca 4. seviyeye kadar yükseltebiliyormuşuz. Ana hesabında son durumunu bir göstermek istedim. 1-2 de yükseltme yapacağım arkadaşlar. Ana hesapta bir tane kahraman kitabım var. Hazır ganimetim dolmuşken bunu da bir değerlendirmek istedim. Kara iksirimiz kraliçe ile barbar kral arasında ve bu doğrultuda barbar kralı yettiği için onun yükseltmesini gerçekleştireceğim. Koruyucuya da yeterli iksir var ama laboratuvarımız gördüğünüz üzere bir gün 10 saat sonra boşa çıkacak. Hemen laboratuvarda kullanırım diye düşündüm. Şimdi Barbar Kral'la yola çıkacak olursak Barbar Kral'ımızın 240 bin karşılığında yükseltmesini gerçekleştiriyorum. Kahraman kitabıyla da yükseltiyorum. Laboratuvar için kasabileceğim bir ganimet var. Bir tane duvar bassam benim için mantıklı olur. Şöyle bir tane duvar yükseltmesi gerçekleştirdim. Şimdiki etapta arkadaşlar demirci yükseltmesi gerçekleştireceğiz. Demircimiz de an itibariyle 7. seviyeye yükseltmiş bulunmaktayım. Ve ekipmanlarımıza girersek burada da dev eldiveni 10. seviyeye kadar getirdim. Hemen elimdeki cevherlerle 1-2 seviye daha vermek istiyorum. Dev eldivenimize 2000 karşılığında bir yükseltme verdim. Bir tane daha veriyoruz abi, 12 etti. Şimdi yetmiyor. Evet, mermimiz bitti. 2 seviye 2 seviyedir. 12. seviyeye getirdik. Kalan cevherlerimizi kullanmak istemiyorum açıkçası. O yüzden burada kalıyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.